Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video yapmaya karar verdim. Bugün neredeyiz? Bugün komşumuzun tavuk çiftliğindeyiz. Komşumuzla beraber yaptık burayı. Tavuklara biraz ot yoldum bahçeden. Onlara verdim ve onları yiyorlar şu anda. Bunlar hepsi de yumurta tavuğu arkadaşlar. Böyle konuşa konuşa yiyorlar. Nasıl da güzel yiyor. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Burada banyo yapmaları için kül var. Yemleri. İçeride de var yemi. Burası gezmelik bahçesi. Burası gezmek için bahçesi. Burada yağmur değmesin diye buraya çatı yaptık. Burası bu taban mermer arkadaşlar, taş, kalın bir taş. Sadece şu kısım toprak, 1,5 metrelik bir mesafe. Orasını da eşinmesi için bıraktık. Önüne doğru da öyle mermer döşedim ki hani bir şeyi eşip de alttan girmeye çalışmasın, caydırıcı olsun diye. Buralar da aynı şekilde, burası beton çıkıntısı hala. Burasını da böyle kapattık. Alttan üstten telli arkadaşlar. Bu kısımda gecelik yatma kısmı. Burası da geniş bayağı. Burası yumurtlama kısmı. Yumurtlama için şu an daha yeni olduğu için yumurtlama için daha güzel şeyler yapacağız inşallah. Folluklar. Hep yem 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 olmuyor. Arada böyle yeşillik de vermek gerekir. Devamlı değil ama arada bir <clears throat> vermek gerekir.
İnşallah yaza doğru burayı, bahçeyi komple tel örgü içine alıp bahçe serbest bırakacağız gündüzler için. Çok güzel bir hava var bugün. Güneşli. Saat burada sabahın şu anda 9'a çeyrek var arkadaşlar. Evet kızlar. Beğendiniz mi otu? Bunların hepsi tavuk arkadaşlar. Hiç erkek yok. <clears throat> Erkek olması için Almanya'daki kanuna göre belediyeden önce komşulardan izin almak gerekiyormuş. Horoz almak için. Buranın böyle bir kanunu var. Komşunun izin vermezse belediye vermiyormuş. Komşunun izin verdikten sonra belediye izin veriyormuş. Zaten bizimki bunlar da yumurta tavuğu olduğu için horoz gerek yok. Horozsuz daha iyiler. Arkadaşlar maşallah demeyi esirgemeyin. Beğenip yorum atmayı unutmayın. İnşallah bu videolarımızın devamı gelecek. Bu tavuk çiftliğimizin yanı sıra keklik çiftliği de yapacağız inşallah. Keklik yavrularımız yetişiyor şu anda. Bir 40-50 tane kadar. Onları da inşallah önümüzdeki haftalarda onların yerinde yapıp, şu anda zaten aşağı yukarı 20-25 günlük oldular. Yani bir ayın içinde onları da yerlerine yerleştireceğiz inşallah. Bu videolarımızın devamı gelecek yoğun bir şekilde. Takip etmeyi, destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ne haber kız?